Bu parkı yaptırdığınız için, Hakkı Yum-, Dedem Hakkı Yumuş'un adını yaşattığınız için size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa verdiniz.
Yanında. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Berat mı adın? Memnun oldum Berat. Bence şöyle bir şey yapalım, sen bunu annene götür.
Yok yok.
Ben almış oldum. Tamam. Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Gökkuşağı ve Karapınar mahallelerimizin çok değerli sakinleri, biraz önce bana çiçek takdim eden çok güzel konuşmacısı dedesinin izinden inanıyorum ki ülkesinin, kentinin, mahallesinin, yöresinin, içinde yaşadığı toplumun geleceği için iyi şeyler yapacak bir genç kuşak. Onların yetişmesi, iyi yetişmesi, sağlıklı yetişmeleri, aileleriyle birlikte yaşamlarını sağlık içinde, huzur içinde, özgürlük ortamı içerisinde ve imkanlarla donatılmış olarak yaşamalarını sağlamak bizim temel görevimizdir. Onları bu koşullara kavuşturduğumuz takdirde geleceğimin, geleceğimizin sağlıklı olacağını, iyi olacağını tahmin etmek hiç zor değil. Çankaya Belediyesi'nin iki yıllık icraat dönemi içerisinde yapmış olduğu çalışmalar sonucu geldiğimiz bir nokta var. Bu noktada daha başlangıçtan itibaren kentimizi anlamaya çalıştık. Kentimizin bizim sorumluluğumuzda bulunan mahallelerinin sorunlarını anlamaya çalıştık. Çankaya Belediyesi'nin iki bölgesi hem hızla yeni gelişen bölgeler veya gelişemeyen bölgeler olarak görünüyordu. Bunlardan bir tanesi Konya yoluna paralel olarak Dikmen Çaldağı'nın altında kalan, işte Gökkuşağı, Karapınar, Akpınar, Öveçlerin bir kısmı, Balgat'ın bir kısmını içeren Çukurambar'a kadar uzanan bu bölge. İçinde yer aldığımız, yaşadığımız bu bölge bir yandan gecekondudan apartmana hızla dönüşen ama öte yandan belediye hizmetlerinden yeterince yararlanamayan bir bölge. Hemen hemen hiç hizmet götürülemeyen bir bölge.
Bu bölgenin yanı sıra buna çok benzer bir bölgede Cevizlidere bölgesi diye biz burayı tarif ediyoruz. Bademlidere bölgesidir. Kırk konaklar altından Zafertepe Gecekondu bölgesi hemen Esat'ın arkası, Seyran'ın arkası, Mamak'la komşu olan e, bölgemiz. Cebeci'ye kadar aşağı e, bölgeye gecekondusu neredeyse sarkmış olan bir bölgedir. Orada dönüşüm buradaki kadar da hızlı da değil. Orası da aynı şekilde Çankaya'nın esas en ağırlıklı mahrum bölgesidir. Burası her şeye rağmen apartmanlaşma süreci içerisinde az da olsa belli imkanlara sahiptir ama o bölgede hemen hemen bunlar da yoktur. Çankaya Belediye yönetimi olarak biz halkçı bakış açımızın gereği bu iki bölgeyi çalışma alanımızın odağına koyma kararı aldık. Projelerini yaptık, birçoğunu da hızla hayata geçirmeye başlama noktasına geldik. İnanıyorum ki önümüzdeki üç yıllık görev dönemi içerisinde Çankaya Belediyesi'nin bu bölgeye, bu iki bölgeye vermiş olduğu önemi hepinizin takdir edeceği bir hizmet düzeyine burayı ulaştıracağız. Bizim için ihtiyacı olana hizmeti götürme önceliğinden daha adil, daha doğru bir iş olamaz. İhtiyacı olanın kim olduğunun, tercihlerinin, dünya görüşünün, siyaset anlayışının ne olduğunun bizim nezdimizde hiçbir hesaba katılır yanı yoktur. Biz yurttaşımız olarak belediyemizin sınırları içerisinde yer alan herkese hizmet götürmeyi, olabildiğince de imkanlarımız çerçevesinde bunu en adil, en çok da ihtiyacı olana öncelik vererek götürmeyi temel bir görev olarak biliyoruz. İnsan olmanın gereği olduğunu düşünüyoruz. Bunu bir meziyet olarak da değil, görev olarak yaptığımızı ayrıca ifade etmek isterim. Bilesiniz ki bundan övünmüyoruz. Bir kentin bazı bölgeleri mahrum ise bu yöneticiler için utanç verici bir konum olmalıdır. Biz bu utançtan kurtulmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bölgenin temel ihtiyaçlarından bir tanesinin ağırlıklı ihtiyacın yeşil alan olduğunu biliyorum. Burada işte küçücük bir alan sayılabilir. Esas itibariyle park adı altında imar planında konmuş alanların büyük bir bölümünde mülkiyetle ilgili bazı sorunlarımız olduğunu kiminiz biliyorsunuzdur, kiminiz bilmiyorsunuzdur. Mülkiyetle ilgili sorunlar imar düzenlemesinden şahıslar üzerinde kalan hisseler bulunması nedeniyle onların park yapımına ferahının verilmemesi durumunda orada park yapma şansımız yoktur. Bu iki alan park esas itibariyle park olmamakla birlikte Belediyemiz tarafından belediyemizin sosyal tesis ve kullanım alanları olarak göründüğü için biz burada halkın acil ihtiyacı olan yeşil alan ve spor donatı alanlarını, spor alanlarını e, hayata geçirdik. Bunu çoğaltacağız. Hiç kuşkunuz olmasın, bu bölgede tıpkı diğer alanlarda yaptığımız gibi başka alanlardaki kentsel sosyal donatıdan, kreşten ağırlıklı olmak üzere yararlanma imkanlarına önümüzdeki yıllar içerisinde hızla kavuşacaktır. Biz şunu biliyoruz ki çocukların oynaması, okula gitmesi, sağlıklı bir gelişme gösterebilmeleri önemlidir. Ama onların yetişmeleri sırasında ailenin çalışma ihtiyacı hisseden annesinin babasının eğer büyük bir bakıcı yoksa ailede, bir büyük anne, büyük baba ya da işte anneanne yok ise bu evdeki çalışma imkanını kısıtlayan bir şeydir. Biz inanıyoruz ki gündüz bakım evleri ve kreşler çocukların emanet edilebileceği ve dolayısıyla ağırlıkla kadının da çalışma niyetinde olan kadının da çalışma imkanına ona güven vererek kavuşmasını sağlayacak bir hizmet olacaktır. Bölgedeki spor alanlarını, yeşil alanlarını ve yakın zamanda faaliyete geçmeyecek belediye mülkündeki tüm alanları buranın açık alan ihtiyaçlarını karşılamak için yeşille donatacağız, ağaç dikeceğiz, kullanılabilir hale getireceğiz. Bu parklardan bir tanesine bölgenin muhtarlarından birisinin, çok değerli bir muhtarımızın Hakkı Yumuş'un, biraz önce bana çiçek takdim eden delikanlının dedesinin adını da vermekten büyük bir gurur duyuyoruz. Biz inanıyoruz ki yerel önderler, muhtarlar kendi mahallelerinin sorunlarını çözme konusunda hem yerel yönetimlerle hem hükümetle irtibat kurmanın yanı sıra kendi mahallesini, mahallelisini de o bölgeye sahip çıkacak bir bilince kavuşturma yönünde gayret sarf etmek durumundadırlar. Onlar hemşerilik bilinci dediğimiz mahallelilik bilincini geliştirme konusunda ve mahalleye sahip çıkma konusunda mahallede yaratılan hizmetlerin bazen bir kısmının aksaması, bazılarının kırılması, dökülmesi durumunda her şeyi yukarıdan beklemek yerine mahallelinin kendi öz gücüyle bu eksiklikleri giderecek bir yardımlaşma ve imece kurmasını da sağlama konusunda özel bir misyona sahiptirler. Bu özel görevleri, konumları kenti kent yapma konusunda pek çok ihtiyacı karşılar. Hepimiz biliyoruz ki geldiğimiz küçük kasabalarımızda, köylerimizde her şeyi talep edebileceğimiz belediye ve devlet yoktur.
Biz komşularımızla dayanışma içerisinde çocuklarımızın ve kendimizin ihtiyaç duyduğu kullanımları kendi beraber yaparız. Bunu yapma konusunda da öncü olmalarını muhtarlarımızdan talep ediyoruz. Kırılan bir oyuncağın tamiri mümkün ise yerindeki insanların, çocukların ve gençlerin özellikle bunu yapması onların iyi yurttaş olmalarını ve yeteneklerini geliştirmelerini sağlayacaktır. Tamir etme ve bir malı iyi kullanma kültürü maalesef yok olmuştur. Artık israf kültürü egemendir. Bu bir şey azıcık aksamaya başladı mı kaldırıp atarız. Bunu söylüyor piyasa. Oysa biz biliyoruz ki bu bir toplumsal değerdir. Oradaki kırılan bir oyuncağın bir kenarının tamir edilmesi konusunda belediyenin eli belki üç ay sonra oraya yetecektir. O zamana kadar kırık büyüyecektir. Bunlara izin vermemek konusunda hem kullanıcıların duyarlılığını artırmak hem de onlara öncülük yapmak yerel yönetimlerin, yerel önderlerin görevidir. Biz, bu, biz de belediye olarak bunu bekliyoruz. Çünkü Çankaya Belediyesi'nin imkanları ne yazık ki bizim sorumluluk alanımızda bulunan, yaşayan sekiz yüz bin kayıtlı adresi, adrese dayalı kayıtlı nüfusumuz vardır. kırk bin hektar sorumluluk alanı vardır Çankaya Belediyesi'nin. Dolayısıyla bizim her yere hem göz kulak olmamız hem de hemen yetme şansımız maalesef şu anda çok fazla değildir. Bizim bu sekiz yüz bin kişilik nüfusumuzun hak ettiği devlet gelirinin yüzde yetmişe yakını da büyükşehire gitmektedir. O nedenle ikili bir yapıyla biz buraya ancak hizmet götürebiliriz. Bir de halkımız sahip çıkar ve kendisine sunulan e, hizmetleri, yatırımları, tesisleri korur kollar ise o zaman yenilerinin eklenmesi şansı artacaktır. Sizi sıktığımı biliyorum ama bu konuda hem desteğinizi istiyorum hem de yardımınıza muhtaç olduğumuzu ifade ediyorum. Şunu bilesiniz, biz hem insan kimliğimizle hem de dünya görüşümüzle, belediyecilik anlayışımızla ihtiyacı olanın yanında olmaya günün her saatinde doğumdan ölüme inşallah acılar az yaşanır, herkes sağlıklı yaşar dileğimiz öyledir ama e, her türlü hizmette yanınızda olmaya hazırız. Bunu bilesiniz. Çocuklarımıza ve sizlere, özellikle de ben yapım sırasında geçerken dönerken gördüm. Parkları sadece çocuklarımız ve gençlerimiz kullanmıyor, analarımız da kullanıyor. Çocuklarımızın analarının da kullandığı bu mekanları çoğaltmak boynumuzun borcudur. Hayırlı olsun diyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.